Merhabalar dostlar. on iki Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi günü kamu aydınlatma platformuna hafta sonu, hafta sonu olmasına rağmen Yeni Gimat'tan hemen bir haber geldi. Haberi okuyalım, ondan sonra grafiği beraber değerlendirelim. Haber arkadaşlar, bakalım ne diyor? Hemen zaten tarihi yazıyor. on iki Kas-, on iki Nisan on bir on üçte kamu aydınlatma platformuna Yeni Gimat'tan payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim. Haber aslında hisse için gayet de güzel, onu söylemekte fayda var. Şimdi bunlar on iki Kasım'da millet çaya çorbaya giderken hafta sonu bu arkadaşlar toplanmışlar, yönetim kurulu. Demişler ki üç yıl sürebilecek beş milyon adetlik, e, toplam altı yüz milyon T L'lik bir geri alım programı açıklayalım demişim. Ortalamasına baktığımız zaman altı yüzü beşe böldüğümüz zaman arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla yüz yirmi T L ortalama fiyat. Peki hissenin fiyatı, kapanış fiyatı ne kadar? Hissenin kapanış fiyatı yetmiş dokuz lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Yani baktığımız zaman yüzde elliye yakın bir primlenme söz konusu, ortalama fiyat için konuşuyorum. Daha yani adamlar yani fiyatın demek ki düşük olduğunu düşünüyorlar ki bence ortalama fiyat arkadaşlar yukarıda tutmuşlar gibi gözüküyor. Şimdi buradan baktığımız zaman hissede arkadaşlar destek noktamız ne? Destek noktamız buradan gördüğümüz kadarıyla Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yetmiş beş lira arkadaşlar bizim için bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar hisse, bakın az önce siz yokken inceledim ben bunu. Uzun süredir arkadaşlar yükseliş trendi olan bir hisse. Nereden bakarsak bakalım şöyle hemen geç, hatta aylık grafiğine bakalım arkadaşlar. Evet, aylık grafiğine bakalım. Yani maşallah arkadaşlar iki bin on dokuzdan beri sürekli yükselen bir hisseden bahsediyoruz. iki bin on dokuzda ortalama fiyatı dört lira altmış dört kuruşken şu andaki arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla yetmiş dokuz lira yirmi beş kuruş, hatta seksen iki liralara kadar görmüş gözüküyor. Gayet de hızlı yükselmiş, hiç neredeyse doğru düzgün Bollinger Bandı'nın altın noktasına inmiş bir hisse değil gözüküyor. Bakalım önümüzdeki günlerde arkadaşlar bu haberle beraber tekrar yukarılara, daha da yukarı test edip tekrar şuradaki Bollinger Bandı'nın üst çizgisi olan seksen dörtleri tekrar bir test edebilir mi? Hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.